Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zombi atak oynayacağız. Yanımda kardeşim Kıvanç var.
Evet, merhaba.
Evet merhaba ne? Evet merhaba. <laughs>
Tabii şakacı olduğum için.
Arkadaşlar şakası oldu. Şakası.
Zombi, zombi.
Arkadaşlar.
Ama biraz kirli. Kirli zombi.
Nasıl?
Biraz öyle.
Sen şaka mısın?
Hiç yıkamıyorum ama. Bakın.
Yıkamıyor musun?
Hiç yıkamam. <laughs> Ama şimdi ise insan oldum.
Iy pislik. Bir arka <laughs> Prenses Polis Prenses Türk Kaykay oynuyor.
İnsan şeklinde
Ama ben şu an kardeşimle beraber zombi atağı yapacağım.
sniper var.
Arkadaşlar kardeşim bir sussa konuşacağım. Ee, eğer şey telefonum telefondaki sadece bütün ekran şey siyah, eğer sadece şey minik bir ekran olarak benim göz, benim şeyim gözüküyorsa ekrana çok özür dilerim. Onun için bana yeni bir uygulama lazım. Yorumlarda yeni bir uygulama var mı arkadaşlar?
Arkadaşlar biliyorsanız yeni bir oyun.
Ee, yaz, yazarsanız o kadar mutlu oluruz ki.
Yok artık.
Ve bizim yüz aboneye ulaşmamız lazım. Ve hadi değil mi?
Evet, sen hiç babamsın.
Yani
<laughs>
bir sussan diyorsun kardeşim.
Ben susmam.
Kardeşim,
Ben görüntü, sadece görüntü yaparım.
kardeşim, kardeşim susmadığı için biraz şimdi ben şurada adam kadar zombiler geliyor.
Nerede, hangisi, neredesin?
Geldi.
Bu mu?
Öldüm, öldürdü beni.
Dur bekle sen.
Evet, e, on sekiz dakika kalmış.
Bana bak.
Ben level dördüm bu arada.
Bana bak.
Level beş olmam lazım.
Level elli iki. Ve sniper'ım var.
O benden. Ay o sniper var yani.
Ama görünmüyor.
O benden, o benden daha şey, daha şey, güzel fakir.
Fakir çocuk. Yazık.
Fakir ya, ağlamak istiyorum.
Bana bakın.
İki, iki saniye kaldı. Bu ve boss için dört şey wave kaldı yani.
Aha.
Wave kalıyor. Evet arkadaşlar.
Sana geldim. Ben de sana.
Ya ben de çünkü dedim size fakirim.
Bana bak.
Arkadaşlar bana hava atıyor.
Tabii ya.
Bir silahım işte.
Ben aldım. Benim şu anda beş yüze ulaşmam gerekiyor.
Evet arkadaşlar anca beş yüze ulaşacak beş yüz. Aha.
Benimki şu anda yüz yüz.
Arkanda arkamda arkamda arkamda.
Oha. Benim de minigun vardı.
Aa uçuyor. Şeytan diye bir tane var ama şeytan uçuyor.
Onu biliyorum. O beni hep Çalışıyordu eskiden.
Aa, param dört yüz yetmiş yedi. sekiz yüz seksen üç oldu.
Benimkisi üç yüz.
Arkadaşlar oyundaki tek noob benim.
Benimkiye bak. Hava atıyorum o yüzden.
Bana mı? Yay.
Sen, senin şu anda bak, senin silahı alman için biraz daha para üç yüz yapman lazım.
Level beş olmam lazım. Yeni bıçak almam için e, level yapma, level beş yapmam lazım o yüzden. E, şu an level beş yapmak için o kadar uğraşıyorum ki.
Bana arkana baksana.
Ya kardeşim.
Prolar var.
Ya ben şimdi senin proluğunu.
Geçecek mi? Nasıl geçeceksin? Ağlayarak mı?
Bak bana.
Nasıl bakayım? Bana bak. Bende daha güçleri var. Göstereyim mi?
Güçlerimi.
Bak.
Allah kaç kaç.
Yüzüncü de var.
Kaç lan kaç. Kalk bence terlik silahını yemeden kaç. Sen para kazanana kadar bütün silahı bütün hepsini öldürdük biz.
Sen yalancı. Sen yalan söyleyene kadar ağla. Bak bende ne var? Bombacık.
Arkadaşlar kardeşim bana dediği için o kadar üzgün ki şu an.
Hop.
Özür diledi. Özür diledi kardeş.
Hayır ben öldüreceğim onları.
Sen de bak öldür.
Ben onları götürmüyorum.
Arkadaşlar ben şu an hiç ellemiyorum telefonumu. Ya ya telefonum beni öldürdü.
Oha zombi nasıl öyle? Sıfır canlı.
Ah Kıvanç level elli oldu. Ben ne oldum?
Ben noob oldum.
Ben diye haydi reset çek.
Niye sen?
Abi.
Sen iki gün sonra daha prolaştın.
Arkadaşlar bunun yeni modu çıktı. Abi abi deyip duruyor.
Artık abiyi bırakıyorum.
Bırakıyorum.
Ve tükendi bari biraz izleyeyim. Sen beni mi kovalıyorsun?
O ben değilim.
Bir tanesi beni kovalıyor ama.
Kovalıyor mu ne Kıvanç?
Bir tanesi beni kovalıyor.
Arkadaşlar kardeşim terbiyesiz olmalı.
Terbiyesiz tavuk.
Yani geçen terbiyesiz tavuk oldu.
Sen beni kovalayacak mısın? Kovalamana gerek yok artık.
Kovalayamadım ki. beş yüz otuz dokuz. Aha gene reset çekmem lazım.
Benim sesim geliyor bu arada, silah sesi. Yüz para kazandım.
Ben kız var. üç saattir şu zombiyi öldü, öldürmek için silahımı alamıyorum.
Bir tane kız bir tane zombi mi öldürüyor?
üç saattir. Ben sadece şu an Sadece ben sadece şu an bıçağımı alabiliyorum.
Bir saattir uğraşıyor mu?
Silahımı alamıyorum nedense. Reset çekeceğim. Benim benim be, be, benim telefonumda o kadar şey olmaz ki telefonum yenilenmesi Arkadaşlar, videoyu burada bitirmek zorundayım.
Reset çekme sen.
Yani zaten yarın Eli ile size oyun oynayacağım ve Google'la aynı anda. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Bay bay.